Doğaçlamanın temel amacı insanın içindeki zenginlikleri, hayal gücünü, dinleme yeteneğini ortaya koymak. Her bir çocuk bir dünya, bir evren olduğunu varsayarsak içindeki maden, içindeki zenginlikler nedir? Onları önce deşifre etmek lazım, ifşa etmek lazım, ortaya çıkarmak lazım. Bunu ancak doğaçlamayla var. Çünkü doğaçlama eşit sorgulama. Ne diyor Olivier Kat? Je pense donc je suis. Düşünüyorum, o halde var. O çocukların var olduklarını fark etmeleri ve etkiye tepki vermelerini sağlamak. Var ise onun bir sebep, bir sonucun yani meyvesidir. Onu anlamalarını sağlamak, onunla beraber ortak bir ülkeye hizmet edecek çalışma yapmak. Doğaçlama demek budur. Öncelikle o çocuk kendisini keşfetmesi lazım. İçindeki o zenginlikleri ortaya koyduktan sonra mutlu, huzurlu, dengeli bir birey kazanabiliyorsa bizim için bir başarıdır. Dünyanın bir köşesinde eğitim veriyorum. Arjantin'de 3 sene veriyorum, Fransa'da veriyorum, Afrika'da, Balkan ülkelerinde hemen hemen 35 yıldır eğitim veriyorum. O eğitim süreçlerinden bir tanesi basamak yapı. Ve bu görmüş olduğumuz temsil 2,5-3 saatlik bir çalışmanın meyvesi. Yani biz bunu 3 ay beraber çalıştığımız varsayarsak nasıl bir şey çıkacak?